Herkese selam. Bugün sizlere Instagram'da takipçi beğeni, yorum, story, kaydetme, görüntüleme, video görüntüleme, bütün hileleri göstereceğim. Videoya geçmeden önce şu an bu videoya like atıp kanala abone olup yorum atan herkese 500 orijinal Türk takipçi göndereceğim. Bakın herkese yapmanız gereken tek şey şu an bu videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp yorumlar kısmına Instagram adınızı yazmak. Videoyu sonuna kadar izleyin, mutlaka atlatmadan. Ekstra bir 500 takipçi daha nasıl kazanabileceğinizi söyleyeceğim. Yani 1000 takipçi nasıl kazanabileceğinizi söyleyeceğim. Bunun için lütfen videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü ne zaman söyleyeceğim belli değil. Hani ortasında da söylerim, başında da sonunda da. Bunun için lütfen videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Şimdi videomuza geçelim. Sitemizin adı takipstar.com arkadaşlar. Buraya bir fake hesap açıp gireceksiniz. Pardon. Açtığınız fake hesapta çıkan profili seçeceksiniz. Bir saniye. Tekrar baştan bir giriş yapayım, hemen geleyim. Bakın arkadaşlar, burada yazan kullanıcı adınızı yazdığınız yerde çıkan profilinizi seçeceksiniz ve buraya şifrenizi gireceksiniz. Şimdi giriş yaptıktan sonra buranın girmesini bekleyin. Siz de şu an burayı boş geçmeyin. Hemen bir like atıp abone olun. Bildirimleri açın. Yorumlar kısmına Instagram adınızı yazın. 500 orijinal takipçinizi göndereyim. Arkadaşlar videoyu atlatmadan izleyin. Çünkü bir 500 ekstra takipçi daha nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Lütfen videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü videoyu atlatırsanız belki söylemiş olabilirim ve 500 takipçi kaçırmış olabilirsiniz. 1000 takipçi kazanmak için lütfen videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Şimdi siteye giriş yapmasını bekliyoruz. Şöyle giriş yapmasını bekleyelim ya arkadaşlar. Sizin internetiniz hızlıysa çabuk da girebilir. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Hatta ben burayı durdurayım. Girdikten sonra geleyim. Siz de çok beklemiş olmazsınız. Hala daha abone olmadıysanız abone olun. Bildirimleri açın. Videoya like atıp kanala abone olun. Yorumlar kısmına da Instagram adınızı yazın. Ben durdurayım, girsin, tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, şu an siteye girdi. Bakın 100 beğeni, 100 takipçi, 1000 yorum, 1000 story, 1000 video ve 1000 kaydetme gönderme veriyor bize. Bu kredilerin hepsi 30 dakikada bir yenileniyor. Sadece yorum kredisi 5 saatte bir yenileniyor. Zaten 1000 tane yorumu da nasıl yapacaksanız orasını bilmem ama hepsi yarım saatte bir yenileniyor arkadaşlar. Şimdi size ilk başta takipçi gönderiden başlayalım. Takipçi gönderinin üstüne bir kere bastınız. Ve bakın şöyle bir yer geldi size ve buradan kullanıcı adı yazan yere takipçi atmak istediğiniz hesabın kullanıcı adını yazacaksınız. Ben kendimkini yazdım. Şöyle ben size güncel takipçimi de bir göstereyim.
Bakın şu an 3590 takipçim var. Şöyle kullanıcıyı bul dedikten sonra kullanıcıyı bulmasını bekleyin. Hala daha 500 tane takipçi kazanmak için abone olup like atmadıysanız abone olup like atıp bildirimleri açın. Ve bu videoya da like atın. Yorumlar kısmına da Instagram adınızı mutlaka yazın. Bu arada bayağı bir yoğunluk olduğu için önceki videolarda takipçilerini bekleyenler var. Yoğunluk bayağı bir fazla. Yine sitede aktif olmayan bayağı bir kullanıcı var. 100-200'den fazla bir kullanıcı var. Bunları bulup çıkarmak çok uzun. Yani nereden baksanız 2 gün falan ben de ancak çıkartabiliyorum. Çünkü bunun için çok acele ettirmeyin. Siz yine de her videoya gelip yorum atın, hesabınızı yorum atın, like atın ki şansınız fazla olsun. Sizi öne atsın. Şimdi bakın kullanıcıyı buldu. Kullanıcı bu, gördüğünüz gibi profil fotoğrafım bu. Yapamayan olursa buradan bana mesaj atsın, ben yaparım. Şimdi bakın burada takipçi sayısı yazıyor. Buraya istediğiniz takipçi sayısını şöyle bir yazın. Pardon, <laughs> yanlış yazdık, bir saniye. Zaten 100 tane sınır veriyor. Böyle 100 yazıp gönderim başlat diyeceksiniz. Az önce klavyeye bir şey oldu diye 999 yazdı. Zaten 100 tane sınır verdiği için 100 yazacaksınız ve gönderimi başlat diyeceksiniz ve takipçilerinizin gelmesini bekleyeceksiniz. Takipçilerin yoğunluğu yani takipçilerin gelme sayısı sitenin yoğunluğuna oranla değişir. Sitenin yoğunluğu fazlaysa size 100 tane takipçi, tam takipçi de gelir. Sitenin yoğunluğu azsa 20 tane gelir. Yani 10 tane de gelebilir ama genelde 20 tane gelir. Şimdi şöyle bir gönderimi başlat dedik. İnternetiniz hızlıysa 10 dakikada bile, 10 dakika diyorum, 10 saniyede bile hemen burası gelebilir. İnternetiniz kötüyse biraz beklersiniz. Videoyu atlatmayın arkadaşlar. Birazdan nasıl 500 takipçi daha kazanabileceğinizi söyleyeceğim. Videoyu atlatmayın dedim, sonuna kadar izleyin. Şimdi takipçilerin gelmesini bekleyelim. Bakın arkadaşlar, fake hesapla girmenizin sebebi bu. Bakın şu an kaç kişi alabilir takip etti. Kendi hesabınızla girseniz hem takip oranınız fazla olur hem de belirli bir süre sonra hesabınız çalınır. Bunun için fake hesapla girin ki fake hesaplarınız, çalınan hesabınız fake hesabınız olsun. Bakın benim internetim full çektiğine bakmayın. Arada birkaç tane oda var. Yani duvar var. Bunun için internet bayağı bir yavaş. Bana daha yeni 2 tane geldi. Bu sizin internetiniz hızlıysa çok daha fazla gelir. Onu söyleyeyim. Ben video çok uzun olmasın diye hemen şöyle bir beğeni göndere de geçeyim. Hatta durun biraz daha bekleyelim, belki gelir.
Siz de bakın bu bekleme yerlerini boş geçmeyin. %100 atıyorum arkadaşlar. Kesin garantili bir şekilde atıyorum. Hatta bu videodan sonra birkaç kişiye atarım, yorumlar kısmına da bakın mutlaka gönderdi diye yazar. Çünkü ben Instagram'dan ona ulaşırım. Git videonun altına yorum yap gönderildi diye. Mutlaka görürsünüz arkadaşlar. Siz abonelikte bakın abone olup mesaj yorum atıp tekrar abonelikten çıkarsanız takipçiniz gelmez. Bunun için biraz beklemeniz lazım. En azından takipçileriniz gelene kadar abonelikten çıkmamanız lazım. Abonelikten çıkarsanız site otomatikmen sizi de çıkartır. Bunun için abonelikten çıkmayın ve bekleyin arkadaşlar takipçileriniz gelene kadar. Ve takipçileriniz gelene kadar her videoya gelip like, yorum atmayı da unutmayın. Varsa fake hesaplarınız onlarla da gelin abone olun. Bu takipçi işi biraz uzun sürecek ama size mutlaka 100 tane gelir çünkü bu site tam atıyor. Şöyle beğeni gönderi gösterelim. Beğeni gönderi üstüne bir kere bastınız ve şu an girmesini bekleyin. Bakın bu bekleme yerlerine boş geçmeyin. Hemen siz de bir abone olun, like atın. Şimdi beğeni göndere bastık. İnternetim gördüğünüz gibi bayağı bir hızlı. Daha girmedi beğeni göndere bile. Şöyle ben durdurayım bir girsin, tekrardan geleyim. Arkadaşlar bende hata verdi ama şimdi size anlatayım nasıl olacağını. Beğeni gönder kısmına girdiğiniz zaman şu alt tarafta bir gönderi URL'si diye bir yer yazar. Geleceksiniz o URL yazan yerde fotoğrafınızın sağ üstündeki 3 noktaya basıp bağlantıyı kopyala diyeceksiniz. Ve girdiğiniz zaman şu, aha bakın oldu. Bakın gönderi URL istediği yere buradan fotoğrafınızı az önce gösterdiğim yerde bağlantıyı kopyalayıp buraya yapıştırıp gönderiyi bul diyeceksiniz ve gönderiyi bulmasını bekleyeceksiniz. Şimdi 2 saatte kesin burada geçer. Biraz bekleyeyim. Buldu. Bakın fotoğraf da bu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu an 432 beğenmesi var. Sağdaki benim. 432 beğenmesi varmış. Benim internet yavaş olduğu için ben şöyle bir 30 yazacağım. Siz 100 yazın. Size en az 50-60 tane gönderir. Bakın ben gönderimi başlat dedim. Bir bakalım kaç tane gelecek. Bu arada takipçiyle beğeniyi eksik atabilir ama kaydetmeyi, videoyu, story'yi, yoruma beğeni göndermeyi falan hepsini tam gönderiyor, onu söyleyeyim. Şimdi beğenilerin gelmesini bekleyelim. Siz de hemen bir like atıp abone olun. Yorumlar kısmına da yazın Instagram'ınızı, göndereyim 500 tane takipçinizi. Yani işte buradan sonra da beğeniler gelecek. Benim internet yavaş olduğu için gelmiyor. Ben videoyu burada durdurayım. Siz de kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.